Esselamu Aleyküm. Ben Türkiye'den Doğu Türkistanlı Kamer Artış. Başta Türkiye'liler olmak üzere dünyadaki bütün Müslüman kardeşlerim ve diğer din mensupları. Belki duymuşsunuzdur. Terörist ve faşist olan Çin Komünist Partisi hükümeti geçen yıl Kur'an-ı Kerim'i yeniden yazacağını duyurmuştu. Taktikleriyle meşhur olan bu şer çetenin değiştirdiği ve ilk etapta Müslümanların tepkisini görmek için resmi açıklama yapmak yerine kurnazca İpek Yolu İktisadi Kulübü adlı medyası üzerinden maskeli bir çocuk görünümündeki birisinin mesajıymış gibi yayınlattığı Fatiha suresini Türkçe'ye tercüme ederek aynen okuyorum. Tüm hamdü senalar partimize mahsustur. Partimiz çok mihriban ve şefkatlidir. İcra edilen dördü modernleştirmenin malikidir. Partimiz ancak sana itaat eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola ilet. Gazabına uğrayanların yoluna değil, inam ettiğin kimselerin yoluna sevk et. Ey Müslümanlar! İnsan, hayvan dahil tüm canlılara olan düşmanlığı yetmedi, yöneticilerine rüşvet vermek ve devletlileri kredi tuzağına düşürmek gibi yolsuzluklarla İslam ülkeleriyle iyi ilişkilerini sürdürürken Doğu Türkistan'da Allah'a ve Kur'an'a hakaret ederek, camilere yıkarak, Müslümanlara ibadetleri yasaklayarak, hatta Ramazan aylarında içki içirerek ve domuz eti yedirerek dinimize olan düşmanlıklarını açıkça gösteren, kendini ilah yerine koyup halkını kendine taptıran eski liderleri Mao'da geçerek, sadece ülkesini dinden uzak idare etmekle yetinmeyip, dünya hakimiyetini de ele geçirip tüm dinleri yok etmeye teşebbüs eden bu küstah ateiste daha ne kadar tahammül edecek ve işleye geldiği bunca insanlık suçuna daha ne kadar sessiz kalacaksınız? Hristiyan, Yahudi ve diğer din mensuplarına da soruyorum. Bugün Kur'an-ı Kerim'i yeniden yazan din düşmanı Çin faşistlerinin yarın İncil, Tevrat ve diğer kutsal kitapları değiştirmeyeceğinden emin misiniz? Uyanın ve birlik olup bu şer rejimi yıkmak için harekete geçin.